Nagihan Hanım merhabalar, nasılsınız?
Çok iyiyim. Merhabalar, çok iyiyim. Sizi sormalı.
Çok fit gördük sizi her zamanki gibi. Çok şık gördük aynı zamanda.
Bugün spor şık oldum, öyle söyleyeyim. Şöyle yapayım, pardon. Özür diliyorum, özür diliyorum. Elimde peçeteyi falan. Baştan başlayabiliriz.
Hemen baştan başlayalım. Evet Nagihan Hanım, sizi her zamanki gibi çok formlu ve çok şık gördük.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bugün de spor.
Bugün evet spor şık oldum. Değişiklik olsun istedim. Birazcık da kimliğimize uygun giyinmek yerindedir diye.
Ödülünüzü alacaksınız birazdan da.
Evet, tabii ki güzel bir organizasyon. Ticari olmaması çok çok önemli. Sürekli tabii ki bize de bu tarz teklifler geliyor ama seçiyoruz çünkü yani böyle kalitesi artık düşmeye başladığı için her önüne gelen ödül alıyor. Bu da herkesi çok çok rahatsız ediyor. Ama şu an burada hem ticari olmaması hem de gerçekten hak eden insanların olması gerçekten gurur verici. O yüzden de biraz sonra ödülümü alacağım. Onun için de çok çok mutluyum.
Selçuk Bey'le birlikteydiniz daha demin de Selçuk Ural'la birlikte.
Evet, beraberdik. Beni gördü. Dedi ki ben seni dedi çok takdir ediyorum dedi. Çok başarılısın dedi. Ama dedi oradaki görüntünle buradaki görüntün arasında dünyalar kadar fark var dedi. Orada dedi tam dedi savaşçı, yırtıcı bir hani kadınsın. Ama burada daha böyle naif, daha böyle şık bir kadınsın. Ama tabii ki oradaki nasıl söyleyeyim ortam ilkel ortamlar olduğu için savaşçı kimliğimizi ön plana koyuyoruz. Ve burada da normal hayatta kimliğimizi insanlar görünce herkes şok geçiriyor. O yüzden de biraz sohbet ettik ayaküstü.
Sizden önce de bir sohbet ettik. Kendisine tabii ki de hani Hakan Ural'la arasında yaşamış olduğu diyalog vardı.
Öyle mi?
Onu sorduk. Benim öyle bir oğlum yok dedi.
Oo.
Ve sizin atmış olduğunuz bir tweet vardı konuyla ilgili olarak.
Ya şimdi şöyle tabii ki yani baba oğul arasına girilmez, aile arasına da girilmez. Benim de vakti zamanında canım yandığı için önüme düştü öyle bir haber. Ben de yerinde bir tweet attım. Bayağı da bir etkileşim olmuş. Rekor kırdım <laughs> diyebilirim ama yani şunu söyleyeyim, bu bir gurur verici bir şey de değil. Sadece biraz vicdanen kendimi daha iyi hissettim diyebilirim. Çünkü yani hani bir insana evlat olsa sevilmez demek gerçekten çok ağırdır. Bir de bir anneyim ben, ne olursa olsun çocuğum da var. Kimse ailesi tarafından dışlanmak da istemez. Dediğim gibi baba oğul arasına girilmez. İnşallah ilerleyen süreçte de düzelir. Çünkü ben gerçekten hani bu tarz şeyleri de çok hani üzülüyorum da. Ama tabii ki o an o sinirle yazmış olduğum bir tweetti. Bir kindarlığım, bir düşmanlığım da yok. Tamamıyla içimden geldiği için yazdım. Ama kimse için bir nefret, düşmanlık beslemiyorum.
Size bunu ne için size bunu ne için söylemişti peki? Hani
Ya ben 2018 All Star yarışmasındaydım Survivor'da. O zaman kendisi de yorumcuydu. Yorum yaparken Yani çok sert eleştirilerde bulunmuştu. Bunu hepimiz yapıyoruz ama bu biraz daha ağır oldu. Çünkü bir de şöyle bir devamı vardı. Hani bir tek sadece evlat olsa sevilmez değil. Hani evlat olsa bayramdan bayrama harçlığını verir, gönderirim, daha da yüzüne bakmam gibi daha da hani uzun bir cümle kurmuştu ama geçti gitti, geçmişte kaldı. O yüzden de çok fazla konuşmaya gerek yok. Hani bu kadar da kötü bir evlat olduğumu düşünmüyorum. Ailem benimle <laughs> gurur duyuyor. Hayırlı bir evlat olduğumu da düşünüyorum. Umarım kendisi de ilerleyen süreçte babasıyla ilişkisini düzeltir ve hayatlarına bakarlar.
Bir yerde de karmasını yaşadığını düşünüyor musunuz şu an?
Ya muhakkak tabii ki. Yani ya bana ne... <coughs> Çok özür diliyorum. Biraz astımım var. Bunu söylemek... <coughs>
Evet.
Benim astımım tuttu. Survivor'dan geldim. Toz toprağı. Bunun karmasını düşünüyor muyum? Yani evet düşünüyorum ama şöyle de bir şey var. Teşekkür ederim. <coughs> Ay. <coughs> Ben bir şey söyleyecektim de.
Bunun karmasını düşünüyorum elbette dediniz.
Çok güzel bir şey söyleyecektim de.
İşte ben de onu bekliyorum.
Dikkatimden.
<laughs> Evet.
Bence bitirelim.
Az sonra. Var mı cümleniz?
Evet.
Son cümleniz? Yok.
<coughs> Vallahi yok.
Tamamdır. Biz sizi bırakalım o zaman.
<coughs> Çok özür diliyorum. Teşekkür ederiz.
Aman dikkat edin.